Yani 30-35 yıldır burada esnafım, ilk defa böyle bir bayram arefesi görüyorum. Yani bu Ramazan görüyorum. İşlerimiz çok düşük. Yani o pandemi döneminde bile işlerimiz bu daha iyiydi yani. Bu şartlara göre daha iyiydi yani. Millette, vatandaşta para yok. Alışveriş edemiyor. Yaşlılar, amcalar, emekliler şu anda gitmişler. 2 lira bir promosyon alacaklar. Sabahtan akşama kadar bankaların önünde bekliyorlar ki bir 2 lira fark alsınlar. Yani yok. Para olmayınca işler de olmuyor. Yüksek. Alım gücü de düşmüş. Fiyatlar da yüksek tabii. Yani 50 lira sattığımız, 100 lira sattığımız ürün geçen sene 50 liradı. O yüzden vatandaşın alım gücü de yok yani. Para da yok vatandaşta. 30 %40 düşmüş. %40. Daha iyi geçen yıl.
Ben kendim 13-14 yıldır buradayım. Yaşadığım en kötü bayram. Şu an yani bayrama 3-4 gün var daha. Yani bu zamanlarda eskiden alışveriş ben oturmazdım. Burada oturup sizinle röportaj verme fırsatım bile olmazdı. Şu an kalabalık görünse de milletin şu eli boş yani öyle bir aşırı bir alışveriş yok. Ceviz kilosu 300-400 liraya dayanmış. Malum hurma da öyleydi. Bir hurma kilosu 600-650 liraydı. 650'ye kimsenin gücü yetmiyor. Bu sene hiç hurma satamadım. Şeker ben satmıyorum ama şeker satanlar ne durumda bilmiyorum. Ceviz de pahalı. Hurma da pahalıydı. Yani iyi bir durum değildi yani. İyi satamadım bu sene. Sıkıntılıydı. İnsanların alım gücü düştü. Fiyatlar da yüksek. Yani 600-650 liraya kimse gelip hurma alamayacağı gibi ceviz de pahalı yani bu sene. Daha çok kırık cevize millet yöneliyor. Kilosu 200-250 lira olan. Onunla işte baklavalarını açıp idare edecekler bayramda.
Esnaf olarak bitmiş durumdayız şu an. Hem pahalılık olsun hem ekonomi olsun. İnsanların alım gücü gerçekten yok. Denecek kadar yok. Önceden kapalı çarşıda bayram denince Ramazan ayında bayramı boş verin. Ramazan ayında bile buradan geçince bile sıkıntı yaşıyor. Hani çok kalabalıktı. İnsanların alım talebi çoktu. Alım gücü vardı. Şu an kıyaslarsak gerçekten bayram şeyi bitmiş. Bayram alışverişi, bayram kültürü gerçekten yok denecek kadar sıfır yok. Bence alım gücü yok. Neden derseniz şimdi şehirdeki bir aileden örnek verelim. 3-4 kişilik bir aileden örnek verelim. Asgari ücretle çalışan biri evi kiraysa bir de çocukları okuyorsa gerçekten hani istiyor almak ama alamıyor. Para yok. Şimdi 17 bin lira asgari ücret 17 bin lira. Bir ev kirası olmuş 10 bin lira. 7 bin lira geçinsin mi yoksa kendi ihtiyaçlarını mı karşılasın? Çocuğun okul masrafını mı karşılasın? Gerçekten çok zor durumda. Bir sene birbirini aratıyor. Misal geçen sene bu seneden daha iyiydi. Ondan önceki sene geçen seneden daha iyiydi. Gün gittikçe kötüye gidiyor. Öyle diyeyim.
3-4 gün kaldı. Şu an bayram, yani Ramazan'dan önce iyiydi işlerimiz. Yani şu an bayrama 3-4 gün kalmasına rağmen herhangi bir bayram yoğunluğu yok şu an. Şöyle söyleyeyim. Geçen sene mesela 6-7 kilo şeker alan 2 kilo düşmüş. Yani fark ettiriyor yani. Mesela geçen sene, ondan önceki seneler mesela bayrama bir hafta 10 gün kala mesela biz un doldurduk mesela. En az bir hani 50 torba 100 torba. Yani Ramazan'a 3-5 gün kala biterdi. Şu an size diyebilirim ki 5 tane 10 tane un satılmış ya da satılmamış. Yani bir önceki senelerle kıyasladığımız zaman yani %100'den daha çok düşüş var. Ya fiyatlar yüksek ama yani fiyatların bu kadar etkilememesi lazım. Alım gücünün de yani bu kadar düşmemesi lazım. Çünkü diyorum ya yani 10 alan 2'ye düşmüş. Yani %500 fark ediyor. O şekil olmuş. Yani 100 tane un bitmesi gerekirken 10 tane satıldığına göre onda bir düşmüş yani. Onda bir alım gücü düşmemesi lazım. Yani bir anormallik var bu işte yani. Yani bir de bayram, yani bayrama dediğim gibi 3 gün kalmasına rağmen herhangi bir bayram yoğunluğu şu an daha ortada yok.